Suat abi, kayıt başladı. Daha önce bazı rahatsızlıklarım vardı. Sana biyoenerji şifa seansı uyguladık. Ee, hangi rahatsızlıkların vardı? Kaç seans yaptık?
Ee, şeker hastalığım vardı.
Tip bir, tip iki hangisiydi abi, hatırlıyor musun?
Ee, gizli şekerdi.
Gizli şeker dedikleri şeker.
Evet, evet.
Evet abi.
Bir de e, prostat hastalığım vardı.
Evet.
E, şeker hastalığımdan eser kalmadı.
Çok şükür.
E, prostat hastalığımın da yüzde seksenini yendim.
Yüzde seksenini yendik.
Evet.
Çok güzel abi.
Evet.
Başka herhangi bir rahatsızlığın var mıydı abi?
Yok.
Yoktu. Bu iki rahatsızlık. E,
E, zaten şeker hastalığı kalıtsal hastalık biliyorsunuz.
evet.
E, şu an e, tatlıyı e, tüketiyorum.
Tatlıyı tüketiyoruz.
Daha önce tatlı yediğim zaman ayaklarım yanıyordu, vücudum ateşleniyordu, ayaklarım ateşleniyordu.
Hı. Hı.
Çok şükür bundan eser kalmadı.
Evet.
Sayenizde e, biyoenerji e, uygulamasını yedi seans e, yapıldı.
Estağfurullah. Hı.
Yani vücudumun akortu yapıldı bana göre.
Evet.
E, Allah razı olsun diyorum Halil İbrahim Komiser'e.
Eyvallah abi, sağ olasın.